Soru: Sonlu dünya hayatında yapılan hatalara sonsuz cehennem azabı nasıl adalet olur? Kullarına çok merhametli olan bir ilahın varlığı ile böyle bir azap nasıl bağdaşır? Cevap: Değerli kardeşlerim, öncelikle ahiretin, cennetin, cehennemin varlığının delillerini sunduğumuz videolarımızı dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyoruz. Şimdi geliniz bu sorunun cevabını 5 maddede beraberce öğrenelim. 1. Cevaplanmamış sorular ateizme, agnostisizme bir delil ve dayanak olamaz. Anca bahane ve kılıf uydurma olur. Evet, soru sormak ve cevabını bilmemek Allah'ı inkar ettirmez, varlığından şüpheye düşürmez. Sorular haşa Allah'ın olmadığına delil değildir. Ateizme dayanak olamaz. Anca bahane üretme, kılıf uydurma olur. Çünkü hem ne olursa olsun her halükarda şu evrenin varoluşunun hakiki sebebini makul şekilde açıklamak zorundayız. Hem de ne yapıp ne yapmayacağı Yüce Allah'ın bileceği iştir. Onun iradesidir. Biz sadece onun yaptıklarının hikmetini anlamaya çalışabiliriz. Ama yaptıkları frekansları sınırlı olan aklımıza yatmıyor diye onu asla inkar edemeyiz. Evet, sanatlı, nizamlı, gayeli şekilde sonradan olma şu harikulade evreni Allah'a iman hakikati olmaksızın açıklamak mümkün değildir. Bakınız meşhur bilim adamı Fred Hoyle ne diyor? Tesadüf eseri bir canlının meydana gelmesi, bir kasırganın hurda yığınına çarpıp Boeing 747 uçağını oluşturması kadar imkansızdır. Ateizm bilimsel değil, psikolojiktir. Soru sorup bir soru üzerine Allah'ı inkara gitmek büyük bir mantık hatasıdır. Tam bir hezeyandır. Akılla, insafla ve insaniyetle bağdaşmaz. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi bir dava delil ile kabul edilmeli, bir iddia delil ile reddedilmelidir. Soru sorup cevabını bulamadığımız için değil. Bizim de cevabını bilemediğimiz çok sorular var ama hala Müslümanız elhamdülillah. Hatta birçok alim, evliya dahi her sorunun cevabını, hikmetini bilemez. Çünkü insan sınırlı bir varlıktır. Her şeyi kamil manada anlayamaz, anlaması da gerekmez. 2. Cevaplanmamış sorular deizme de bir delil ve dayanak olamaz. Yine anca bahane ve kılıf uydurma olur. İnsanın kendi kısıtlı bilgisine ve sınırlı aklına bir şeyleri sığıştıramadığı için hak dini inkara gitmesi ikinci büyük bir mantık hatasıdır. Akılla, insafla, insaniyetle bağdaşmaz. Eğer bir insan bu konu benim aklıma yatmıyor, demek ki yanlıştır, öyleyse tereddütsüz reddederim diye diye fikri mayın tarlası gibi olan hayat yolunda yürüyorsa, her adımında mayına basıyor ve haktan sapıyor demektir.
Her kim bu tarz sorulara takılıp kalmış, sonsuz bir hazine olan İslam'dan kendini mahrum bırakmışsa, öncelikle 100 kapılı harika saraya davet videomuzu dikkatlice düşünerek izlemesini tavsiye ediyoruz. Bu videoyu anlayan biri tüm sorularının ve sorunlarının çözümünü bulur. Her soruyu cevaplamak zorunda olmadığını idrak eder. Her konuyu aklına tam olarak sığıştırmak zorunda olmadığını, bunun mümkün de olmadığını, buna memur da olmadığını anlar. Tüm vesvese ve şüphelerden kurtulur. Evet, genel cevap hükmündeki bu ilk iki maddeyi akıl cebimize koyduysak ve 100 kapılı harika saraya davet videosunu ve ahiretin varlık delilleri videolarını izleyip anladıysak soruya özgün cevaplara geçebiliriz. 3. İnkar üzere ölmek sonsuz cehennemi gerektirecek kadar büyük ve sonsuz bir suçtur. Bir sene 365 gün hesabıyla bir dakikada işlenen bir cinayetin insanların yaptığı hukuk sistemine göre karşılığı 7 milyon 884 bin dakika, 5475 gün, yani en az 15 sene hapsi gerektirir. Bu ceza bazen 30-40 seneleri, bazen de müebbet ve ağırlaştırılmış müebbeti bulabilmektedir. Yani bir dakikalık, hatta bazen bir saniyelik bir öfkenin, bir hatanın karşılığı müebbet, yani sonsuz bir ceza olabilmektedir. Sadece bir cana kıymış olan o katil, ölümlü olmasa, sonsuz bir ömrü olsa hapisten sonsuza kadar çıkamaz. Doğru mu? Ve şüphesiz bu o katile bir zulüm değildir ve adalettir. Öyle değil mi? İşte aynen bunun gibi bir dakika küfür, yani tüm canları veren Allah'ı inkar ve ona hakaret etmek sayısız cinayetler hükmündedir. Bir dakikası böyle iken bütün ömrünü küfürle geçiren ve o küfür üzere ölen biri 57 trilyon 201 milyar 200 milyon sene hapse insanların hukuk sistemine göre müstahak olur. Bu süre Nuh peygamberin 1000 yıllık ömrünün yaklaşık 57 milyar katıdır. Bu hesaptan yapılacak bir kıyas ile ilahi adaletin sonsuz cehennemi var etmesinin hikmeti de anlaşılır. Peki küfür ile cinayetin ne münasebeti var? Şu münasebeti var. Mahiyet itibariyle ikisi de tahriptir ve tecavüzdür. İkisinin de dış alemlere çok olumsuz tesiri var. Hatta cinayette sadece geçici olan dünya hayatını yok etmek var. Küfürde ise kendinin ve etkilediklerinin ebedi hayatını yok etmek var. Evet, insan insana emanet olduğu gibi en başta her insan bizzat kendisine emanettir. Ne başka canlara ne de kendi dünyevi canına kıyamaz, intihar etme hakkına sahip değildir. Kaldı ki kendisinin ve başka insanların ebedi canına kıyabilsin. Ahiret hayatını mahvedebilsin. Buna hiç hakkı yoktur. Allah'ın yarattığı sisteme baş kaldırmaya, onun ihsan ve emanet ettiği elmas kabiliyetleri, sayısız cevherleri çöp etmeye zerre kadar hakkı yoktur.
Çünkü kendisi kendisinin sahibi, maliki değildir. Sadece emanetçidir. Sadece mülk sahibi mülkünde dilediği gibi tasarruf eder, kullanır. Hepimizin ve her şeyin tek sahibi ve hakiki maliki, hepimizi yoktan yaratan ve her an yaşatan Yüce Allah'tır. Evet, bir dakika küfür Allah'ın binbir esmasını, sıfatlarını, onların nakışlarını yok sayma, hiçe atma, aşağılama, değersiz görme ve göstermeye cüret etmektir. İlaveten tüm kainatın hukukuna tecavüzdür. Ayrıca Allah'ın tüm askerlerine, insanlığa hizmetkar kıldığı cansız, bitki, hayvan, melek, peygamber, evliya, alim, sayısız memurlarına büyük bir hakarettir. Varlıkların değerini, mükemmelliğini inkar etmek ve manasızlıkla, değersizlikle, tesadüf oyuncağı olmakla itham etmektir. Sayısız iman delillerini yalanlamaktır. Varlıkların Allah'ın varlığına, birliğine dair sayısız şehadetlerini duymazdan görmezden gelmek, reddetmek ve tekzip etmektir. İşte tüm bu tarifi imkansız derecede büyük veballerden ve sayısız manevi cinayetlerden dolayı o bir dakikalık inkar, inkarcının derecesini ve değerini binler seneden fazla aşağıların en aşağısına düşürür. İnsani kabiliyet ve cevherini öylesine bozar ki daha ıslahı mümkün olmaz ve hayrı kabule, liyakati kalmaz bir hale kendini getirir. Bir de ömür boyu, yani binler dakika küfür üzere yaşayan ve küfür üzere ölen bir inkarcının halini düşünelim. Bu hal şüphesiz onu sonsuz cehenneme müstahak eder. Aslında bu üç madde meselenin çözümünde kafidir. Lakin iki madde daha öğrenelim ki kalbimiz iyice mutmain olsun.
Bu konunun devamını önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız inşallah. Görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.